Başarı fısıldar mı? Hasta olmadan önce vücudunuz size bir şeylerin ters gittiğini fısıldar. Eşinizle ayrılmadan önce sevgiliniz size şikayetlerinizi fısıldar. Bunları dinlemezseniz sonuçları var. Peki ne yapmalı? Bunları dinlemeli. Mutlu bir ilişki için gereken tüm donanıma sahipsiniz. Farkı yaratacak olan şey düşünce ve tavırlardır. Neden daha mutlu bir sen olamazsın? Belki bir gün de istediğiniz yere varamazsınız ama yönünüzü doğru yere çevirmiş olursunuz. Bu durum basit ve küçük görünür ama önemli ve büyük bir fark yaratır. Başarısızlık kadar başarı da size durumu fısıldar. Yürüyüşe başladıktan sonra vücudunuz size başarıyı fısıldamaya başlar. Sabah daha zinde kalkmaya başlarsınız. Sevgilinize ilgi gösterip bir de çiçek alınca ilişkideki mutluluk kulağınıza hemen başarıyı fısıldar. Unutmayın, başarı küçük küçük başlar, büyük büyük ilerler.